Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir arkadaşlar. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Evet, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kanalımıza yeni abone olan, beğeni yapan herkese ama herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün abonelerimi sevgiyle kucaklıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Sizler de bu kanala emek veriyorsunuz. Sadece ben açılım yapmıyorum. Eğer sizler izlemezseniz bu açılımın da bir anlamı olmuyor arkadaşlar. Bunu da böyle bilin. Sizlerin desteği çok önemli. Evet, sizler izlediğiniz sürece de enerjiniz buraya akacaktır. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Evet. Şöyle kartlarımızı karıştıralım ve açılıma başlayalım. Öncesinde bayağı bir karıştırıyorum arkadaşlar. Enerji değişsin diye. Ee, sonrasında da enerjinizi almak adına karıştırıyorum. Öyle düşünün. Çünkü çok uzatmıyorum dikkat ettiyseniz karıştırma olayını. Ben öncesinde hazırlıyorum. Çok az bir şey karıştırıyorum ki hani hiç denmesin ki siz bunu hiç karıştırmadınız. Hep aynı falan denmesin. Ee, hep aynı dediğiniz şey aslında konuların birbirine yakın olması. Anlatımların birbirine yakın olmasıdır arkadaşlar. Ee, bu da sizin enerjinizden ya, e, geliyor arkadaşlar. Çünkü bu kartlar sizin huzurunuzda çekiliyor. O yüzden de e, enerji e, kimler izliyorsa onların enerjisi. Öyle değil. Evet, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Evet, aklımızdaki kişi bakın büyük bir yıkım yaşıyor. Çok büyük bir yıkım yaşayan bir aklımızdaki kişi var burada arkadaşlar. Hayatında bir bitişler olmuş ve ilahi adalet mi dersiniz, normal adli süreçler mi dersiniz? Artık ne dersek bilemiyorum. Burada aklımızdaki kişinin hayatında gerçek anlamda bir bitiş var, bitişler var. E, açılıma devam ettikçe bu daha da netleşecek. Hayatında bitişler var. Bu tam merkezde gözüküyor arkadaşlar. Bakalım, bu yıkılan kule çok önemlidir. Bu bütün kartlar e, hepsi tek tek önemlidir arkadaşlar. Demek ki bu kişinin hayatında ters giden bir şeyler var. Bazen şer gibi görünen şeyler hayır olarak da dönebilir. Şimdi bakın, hayal kırıklığına uğramış aklımızdaki kişi. Burada hayal kırıklığı zaten gözüküyor. Burada e, Nasıl diyeyim, buradaki her kupadan farklı farklı figürler çıkıyor, dikkatinizi çekerim. Ve kimisinde para, kimisinde insan, kimisinde e, elmas, ne derseniz altın, artık ne görüyorsanız o kafa görüyorsunuz. Bakın bazen bazı kişiler e, illüzyonlara kapılır. Hani e, bir seçim yapar ve seçim yaptığı yerde çok ilerleyeceğini düşünür arkadaşlar. Çok iyi olacağını, çok mutlu olabileceğini de düşünebilir. İlla para olması da gerekmiyor. Fakat aklımızdaki kişinin arkasından çok fazla oyunlar oynanmış, çok fazla yalan dolan manipülasyonlar olmuş. Evet, bakın aklımızdaki kişi o kadar kötü bir şey yaşamış ki, çok kötü şeyler yaşamış. Buradaki kılıç yedilisinde e, arkadan söylenen oyunlar, yalanlar, dolanlar, çevrilen her türlü kumpaslar, aklınıza ne gelirse bildiğiniz tilki kartıdır. Yani kötü şeyler olur ama çok kötü şeyler olur. Öyle böyle değil. Zaten öyle olmasa arkadaşlar, bakın aklımızdaki kişinin aslında çok egolu biriymiş ama bu yaşadıklarından sonra bu ego aslında yerle bir oluyor arkadaşlar. Bu kadar ego iyi bir şey değil. Hani kendini böyle dik tutuyorsun, omuzunun üstünden bakıyorsun, çok böyle çıkarlarına, menfaatlerine düşkün hareket ediyor olabilirsin ama gerçek anlamda önünü görememiş buradaki kişi. Buradaki kişi, kişinin arkasından çok fazla oyunlar dönmüş, çok fazla yalan dolan manipülasyonlar olmuş ve bu yalan dolan manipülasyonlarla bu ego yerle bir olmuş. Bakın ilahiden gelen on tane kılıç kişiyi yerle bir etmiş. Arkasından işler dönmüş ve sırtından vurulmuş. Demek ki tanıdığı, tanıdığını zannettiği, iyi bildiği kişilerin aslında iyi olmadığını görmüş bir aklımızdaki kişi var. Aklımızdaki kişiler bu aralar arkadaşlar çok böyle adaletsizlik e, yapmış kişilerin, bakın kolektifte e, bu tarz adaletsizce durumları yaşamış bir sürü kişi var. Yorumlardan görüyorum zaten ben bunu. Ve ilahi adalete burada gerçekten uğramış, adliyelik süreçleri de olabilir ama ilahi adalet gerçekten işliyor arkadaşlar. Bu kişinin egosu yerle bir olmuş. Yalanlara, dolanlara maruz kalmış ve sırtından vurulmuş. Ben, ben sırtımdan vuruldum. Yani beni sırtımdan vurdular. Ben nasıl bu hale geldim demiş olabilir. Çok fazla entrikalar dönmüş, çok fazla arkasından şeytanlıklar dönmüş arkadaşlar. Aklımızdaki kişinin hatta bağımlı olduğu yerlerden, mesela işkolikse işle alakalı, e, farklı bir şeyse, artık neyse o sebeple de bunları yaşamış olabilir. Ama çok fazla oyunlar var. Bakın şeytan kartı, ölüm kartı, ortadaki kartları yukarıdan aşağı çektim ve kılıç yedilisi gerçekten arkasından öyle oyunlar dönmüş ki kişiyi böyle yere yapıştırmış. İlahiden gelen bu on tane kılıç arkadaşlar ilahiden geliyor. Yani gökyüzünden böyle geliyor ve sırtımdan vuruldum ya, nasıl olur? Nasıl olur? Çünkü çok inandığı, güvendiği kişilerin sözüne itibar etmiş olabilir. Belki artacağını, çoğalacağını zannettiği bir yerde maddi kayıplar yaşıyordur arkadaşlar. Burada da yıkılan kuleyle bakın bu minareden senin gibi diyor yüzlerce, binlerce at gibi bir sürü insan düştü diyor. Sen mi düşmeyeceksin? Sen diyor kimsin ki diyor. Burada aslında çıkması gereken bir durum varmış. Örneğin hayatında mutluluk mu yok? Bundan çıkması gerekiyormuş. Ee, aile maddiyatına mı düşkünmüş? Hani buradan ayrılırsam iyi olmam. Buradan çıkması gerekiyormuş. Arkadaşlarıyla ortak iş, ortak yaşam alanı mı varmış? Buradan çıkması gerekiyormuş. Sen diyor çıkmazsan ben seni çıkarırım diyor ilahi adalet. İşte böyle arkadaşlar. İkisi de ilahi adalettir. Ve çok fazla e, negatif kişiler var. Etrafında, aklımızdaki kişinin etrafında çok böyle, e, şunu da alayım, çok fazla psikolojisi bozuk, negatif kişiler var. Yani hep kendini düşünen kişiler ama aklımızdaki kişi e, çok iyi bir darbe yedikten sonra bunu anlayacak. Öyle gözüküyor arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Burada da bir değnek şövalyesi var. Böyle hani çok böyle e, koştur koştur hareket eden bir değnek şövalyesi. E, aklımızdaki kişinin, nasıl diyeyim, eğer bir evliliği varsa bir çocuğu olabilir. Ben bunları hani çocuklarım için yaptım da diyebilir. Öte yandan eğer ki diyelim ki evli değil, çocukları da yok. Ki evli olmadan da çocuğu olabilir biliyorsunuz arkadaşlar. Özel hayat, insanlar istediği gibi yaşayabiliyor. Ee, burada tutkuyla, e, aşkla başlattığı bir konuda, bu bir aşksa aşkta yıkım, bu bir işse işte yıkım arkadaşlar. Böyle bir şey yaşamış da olabilir. Bütün önemli kartlar burada çıktı. Aklımızdaki kişi büyük bir kaosun içinde.
Yani bu nedir? Yani başına öyle bir şey gelmiş ki ilahi adalet işliyor ama yani ne diyebilirim ki? İlahi adalet işliyor. Burayı diyor bitirseydin diyor. Bitir demiş ilahi adalet. Bitir. Sen çıkmazsan ben seni çıkarırım demiş ama çıkmamış arkadaşlar, çıkmamış. İnatla sıkı sıkıya tutunduğu yerden ayrılmamış. Negatif enerjili kimse, kişilerin yanında kalmış. Buradaki negatif enerjiye B harfiyle başlayan e, sözcük olarak sadece algılamayın. Negatif enerji e, kişiyi böyle olumsuz yere sürükleyen, kandıran, işte ona böyle hayaller kurduran, yalanlar, dolanlar, bakın buradaki gibi yalan, dolan, manipülasyon yapan kişilerdir. Sadece bu gelmesin aklınıza. İnsan diliyle de bu işi becerir arkadaşlar. Dili hafife almayın. O dilden çıkan bir laf bazen bir şeyi ikiye bölüyor gidiyor. Yarıp geçiyor yani. Evet. Ölüm kartının üzerine bir kart seçeceğim. Bakın. Beyni kası çıktı. Burada bir bitiş olacak ama sonrasında üzerine gelen kartla önce bitireceği bir alan olacak. Sonra da yeniden başlatacağı ve tutkuyla, bakın ilahiden gelen bir fırsat var burada. Ee, yeniden ayağa kalkacak ve yeni başlangıçlarla yoluna devam edecek bir aklımızdaki kişi çıktı. Evet. Mahkeme kartının üzerine bir kart seçeceğim. Evet, karma, karma diyor arkadaşlar. Aklımızdaki kişi ilahi adalete uğramış, bir karma ödüyor. Artık geçmişinden gelen karmalar olur atalardan ve kendi yaptığı kalp kırıklığı ya da maddi manevi nerelerde karmalar yarattıysa bunların da bedelini ödüyormuş. Bu ilahi şey, bu mahkeme kartı boşuna çıkmamış. Gerçekten ilahi adalet burada tıkır tıkır işliyor. Yıkılan kulenin üzerine bir kart seçeceğim arkadaşlar. Evet. Bakalım ne gelecek. Kılıç Kraliçesi. Evet. Burada E, kılıcını çekmiş bir kılıç kraliçesi var. Mantığa geçmiş, adalet bekleyen. Zamanında eğer adaletsizlik ettiği bir dişil enerji varsa, bir dişil kişi varsa, bu eğer sizseniz arkadaşlar, gerçekten ah almış ve yıkımlara uğruyor burada. Yani artık siz demek ki bakın buradaki kılıç kraliçesi çok fazla adaletsizlik yaşadığı zaman kılıcını çeker. O yüzden de burada öyle bir şey yaşamışsınız ya da size öyle bir şey yaşatılmış ki siz kılıcınızı çekip e, mantığa geçmişsiniz ve eğer bir evlilikse bu ilişkiyi bitiriyorsunuz. Değilse bir beraberlikse de bitiriyorsunuz. Söz konusu olan şey maddiyatsa gene bitiriyorsunuz. Kılıcınızı kesmiş, kaldırmışsınız, kesip atmışsınız. Yani hiçbir işe yaramıyorsunuz demişsiniz. İşe yaramayanları kesip atmak gibi bir şey burada. Evet. Kılıç yedilisinin üzerine bir kart seçtim. Evet, iş hayatı arkadaşlar. İş hayatı olma olasılığı yüksek. Burada çalışıyor, emek veriyor. Çok diyor çalışıyorum, çok emek veriyorum. Benim ilerlemem lazım. Benim artmam, çoğalmam lazım. Benim kafamda bir sürü hedef var. O da olsun, bu da olsun, şu da olsun diyor. Ama bakın çalışıyor. Böyle bir şey de var yani aklınızdaki kişinin. Ee, burada bakın çalışma hayatında öyle çok yalanlar, dolanlar, entrikalar dönüyor ki aklımızdaki kişinin yıkımı aslında maddi olarak çalışma hayatında, iş hayatında gerçekleşiyor arkadaşlar. Evet. Değnek kralının üzerine bir kart seçtim. Evet, bakın. İki kişi iki durum arasında kalmış, arkasına dönmüş gitmiş. Çok kibirli, çok egolu bir insanmış. Yani böyle birini gerçekten Allah da sevmez, Yaradan da sevmez. Sanki biraz başına gelenleri hak etmiş gibi duruyor. Dünyayı eline almış, dünyevi işlere önem vermiş, maddiyatı çok önemsemiş. E, bulunduğu konumu, statüyü kaybetmek istemeyen, el alemi çok umursayan bir aklımızdaki kişi var. Hiç böyle karizmayı çizmek istemez. Herkes onu konuşsun, konuşursa da iyi konuşsun ister.
Burada e, arkasını dönmüş gitmiş ve bir seçim yapmış arkadaşlar. Buradaki kılıç kraliçesi sizsiniz arkadaşlar. O böyle yapınca siz de kılıcınızı çekmişsiniz ve bir karmaya sebep olmuş. Evet. Kılıç onlusunun üzerine bir kart seçiyorum. Bakın. Bir karma, gerçekten karma. Sınanma, karmadır arkadaşlar. Devran böyle dönüyor, dönüyor, dünya böyle dönüyor, dönüyor ve öyle bir an geliyor ki aklımızdaki kişi çok adaletsizlik yapmış, çok adaletsiz davranışlarda bulunmuş. Sadece size değil arkadaşlar. Bu kişinin hayatında adaletsizlik çok fazla, çok fazla karması var. Atalardan gelen karma var. Kendi yaptığı, etrafına yaşattığı karmalar var. Çok var yani. Aklımızdaki kişi gerçekten ilahi adalet. Dedim ya, işliyor gerçekten. Bir karması var. İşte bu sebeple de böyle yere yapışmış, ilahiden gelen bu on tane kılıç onu böyle yere yapıştırıyor ve sırtımdan vuruldum, çok acı çekiyorum, çok üzülüyorum diyor. Böyle bir şey yaşamış arkadaşlar. Ve bu da gerçekten karma. Şeytan kartının üzerine bir kart seçmek istiyorum. Bakın adalet çıktı. Arkasından öyle oyunlar dönmüş, öyle kayıplara uğratılmış ki. Yani çok fazla yalan dolan manipülasyon var. Para kaybı çok fazla. Arkadaşlar bu insan iflas etmiş. Sıfır. Kocaman bir sıfır. Şu anda iflas etmiş, çok sıkıntıda, e, yere düşmüş, yerlere yapışmış, çok acı çekiyor. Diyor ki Allah'ım diyor ben ne yaptım? Ne yaptım ben diyor. Bu kadar kötü bir şey peş peşe peş peşe ben ne yaşıyorum? Ne oluyor diyor. Ne oluyor diyor. Ben bu kadar diyor, belki de diyor ki hak etmedim diyor. Bu kadar kötü değilim ben, illa böyle mi yaşamam gerekiyordu diyor. Ama çok yalanlara dolanlara maruz kalmış. Arkasından çok işler dönmüş ve burada adliyelik süreçleri de gerçekten var. Yani hem adalet çıktı arkadaşlar hem de mahkeme çıktı. Hem ilahi adalet hem gerçek adalet. Arkadaşlar bakın, ilahi adalet, gerçek adalet. Görüyorsunuz. Gerçek bunlar.
Evet. Ve mahkeme kartının üzerine gelen kartta bir karma. Burada da bir karma var. Bakın kılıç onlusunun üzerine gelen kart da karma olduğunu gösteriyor. Karması var. Bunu yaşaması gerekiyormuş. Eğer ayrıysanız ilahi adalet sizi korumuş arkadaşlar. Siz kılıcınızı çekmişsiniz ama çok fazla adaletsizliklerle baş başa kalmışsınız. Yani nasıl yorumlayacaksınız? Siz izleyenlere şöyle tavsiyem var. Ee, evliyseniz bir bitişe gidiyorsunuz. Bakın çok fazla adaletsiz davranmış. Ee, sizin istediğiniz gibi gitmemiş. Kendi kafasına göre gitmiş. Böyle nerede yalan dolan üçkağıtçı insan var onların peşinden gitmiş. Ve kılıcınızı çekip bir bitiş yapıyorsunuz ki daha fazla kayıplara uğramayın. Siz de kendinizi aslında buradaki kılıcı çekmek korumaya almak demek arkadaşlar. Baktınız ki ortada büyük bir yıkım var, kendinizi korumaya almışsınız bu evliler için. Ee, öbür türlü de hiç evli değilseniz arkadaşlar, e, üçüncü kişi varsa hayatında eşi olur, partneri olur, ailesi olur, iş ortakları olur ki daha fazla iş ortakları gibi geliyor. Üçüncü kişiler, yani iki durum iki kişi arasında kalmış diye burada arkadaşlar. Ee, böyle bir seçimde sizi bu şekilde geride bıraktığı için çok içten ama çok büyük gözyaşlarıyla, çok böyle el kaldırılarak derin derin ahlar etmişsiniz ve sadece sizin ahınız değil, başka kişilerin de karmasını alarak, bakın karma karma, acı acı çok var. Ee, karmalara uğramış. Ee, bu sebeple de adaletle, gerçekten adliyelik süreçlerle, işle ilgili de olsa var. Resmi yerlerle iş yaptıysa buralardan da hep sıkıntı var. Bu kişi peş peşe peş peşe aldığı haberlerle büyük yıkımlara uğruyor. Her şeyini kaybediyor arkadaşlar. Her şeyini. Çok büyük hayal kırıklığına uğruyor. Çok acı çekiyor. Şimdi burada kılıcı çektiğiniz için şunu da söylemek istiyorum. Siz onu daha önce uyarmış olabilirsiniz. Evli bekar fark etmez. Kendinize göre yorumlayın. Siz onu daha önce uyarmış olabilirsiniz. Gittiğin yol yol değil. Bak bunu böyle yapma demiş de olabilirsiniz. Evet. Kupa yedilisinin üzerine bir kart seçti. Evet, burada gerçekten resmi yerlerle de iş yapan bir aklınızdaki kişi var. Belli bir statüye sahip olma ihtimali de var. Belli bir statüdeyken de hem işini kaybediyor, hem parasını kaybediyor.
Oralarla iş yapıyorsa resmi yerlerle işleri öyle hani tek tek iptal, iptal, iptal gibi düşünüp öyle domino taşı gibi yıkılıyor arkadaşlar. Eğer e, maddi manevi bunun altından çıkabilirse ki bir psikolojisi çok bozulmuş, e, savaştan dönmüş gibi çıkacak arkadaşlar. Öyle değil. Değnek şövalyesinin üzerine bir kart seçmek istiyorum. Evet. Çok adaletsizmiş arkadaşlar. Gerçekten. Hiç yanılmadım. Yani öyle konuştum başından beri. Bakın. Tılsım altılısındaki kişi bir tarafı beslerken bir tarafı bastırmış. Eşit davranmamış. Adaletsizlik etmiş. Ee, üçlü bir ilişki ise de adaletsiz davranmış. Sadece iki kişilik bir ailesiniz, yani siz ve eşiniz de yine adaletsiz davranmış, sizi bastırmış. Flörtöz bir e, flört etme aşamasındaysanız, e, hani böyle görüşme, konuşma, tanışma, e, böyle bir şey de varsa burada da alma verme dengesini sağlamamış. İkinci bir olasılık da artık parası o kadar azalmış ki arkadaşlar, azar azar harcıyor. Böyle küçük küçük harcıyor. E, alacakları varsa da böyle ufak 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 geliyor ve yavaş yavaş geliyor. Buradaki tılsım altılısıyla <coughs> adalet kartı her zaman benim için aynıdır. Herkesin bakış açısı farklıdır ama burada size adaletsiz davranmış, size hak edişini ver, hak edişinizi vermemiş bir aklınızdaki kişi var. Ee, burada değnek şövalyesinin üzerine geldiği için söylüyorum. Zamanında tutkulu başladığınız bir aşkta alma verme dengesi sağlanamadığı için mecburen mantığa geçmiş olabilirsiniz. Bir bitiş yapmış olabilirsiniz. Kendisini ilahi adalete havale etmişsiniz. Karmaları çok olan bir aklınızdaki kişi var burada. Ee, adaletsizlik yapmış. Yani size gelebilmesi için önce bu yıkımların içinden çıkıp birazcık olsun psikolojisi birazcık olsun rahat bir şekilde gelmesi lazım ama büyük bir savaş verecek. Adli süreçleri çok. Çok hayal kırıklığına uğramış. O sizi yıkmış, diğerleri de onu yıkmış. E, maddi olarak da azalma var. Kazandıkları hep gitmiş. E, gelirse de size bir hak edişle gelmesi gerekiyor. Yoksa olmayacağını o zaten biliyor. Çünkü siz zaten kılıcınızı çektiniz. Bu şekilde görünüyorsunuz arkadaşlar. Evet.
Yani çok fazla büyük arkana kartları çıktı. Bu açılımda aklımızdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor diye sorduk. Genel bir açılım, genel bir soruydu. Evet, aklımızdaki kişi maddi ve manevi her türlü yıkılıyor arkadaşlar. Yani hem adliyelik süreçleri var, hem ilahi adalete uğramış, hem sırtından vurulmuş, arkasından oyunlar dönmüş, yalanlar, dolanlar, entrikalar. Çok maddiyata düşkün, maddiyatını böyle bırakmak istememiş, sizi arkada bırakmış. Gidersen git demiş. Ben çok çıkarlarıma, menfaatlerime düşkün biriyim. Benim bir statüm var. Herkes beni tanır, bilir. Ben senin istediğin gibi hareket edemem demiş. O tarafa gitmiş, o tarafta onu bitirmiş. Üçüncü kişiler aklımızdaki kişiyi her türlü bitirmiş. Evet. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu arkadaşlar. Eğer uyumlandıysanız lütfen sevgiyle alın, kabul edin. Uyumlanmadıysanız evrene gönderin. Hiç üzerinize çekmeyin. Büyük adaletsizlikler yaşanmış. Size ne ettiyse onu bulmuş. Ektiğini biçmiş. Başkaları da var ama sadece siz yoksunuz. Çok fazla hani biraz arttıysa, çoğaldıysa veya bir mevki, bir statü atladıysa çok oyunlar yaparak gelmiş, birilerinin sırtına basa basa gitmiş ama o karmayı da şimdi ödüyor arkadaşlar. Evet. Size uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Ee, videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.